Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
Gündelik hayatta hepimizin yaşadığı baş ağrısının çeşitli sebepleri var. Gün içinde yaşadığımız stres, yoğun geçen iş günleri, trafik, gürültü ve daha birçok neden sayılabilir. Baş ağrısı yaşadığımız an ilaca sarılıyoruz fakat baş ağrısını ilaçsız geçirmenin yolları mevcut. Bu yollar nelermiş? Gelin hep beraber inceleyelim. Hadi başlayalım. bir. Alnınıza buz koyun. Ağrıyı ortaya çıkaran en büyük etken beyin damarlarının genişlemesidir. Genişleyen beyin damarları beyine baskı yapar ve baş ağrısını ortaya çıkarır. Ağrı kesicilerin ana işlevi de genişleyen bu beyin damarlarını daraltıp oluşan ağrıyı dindirmektir. Ağrı sırasında alın ve şakaklarınıza buz koyarsanız damarlarınız soğuğun etkisiyle daralır ve ağrı diner. iki. Masaj her zaman iyi bir seçenek. Özellikle ağrıyan bölgedeki kan akışının hızlanması kısa sürede ağrı şiddetini azaltacaktır. Ayrıca masajdan hemen sonra yapılan buz takviyesi ağrıyı oldukça azaltır. üç. Başı sıkı bir şekilde sarmak. Bu yöntem tıpkı buz tedavisinde olduğu gibi beyin damarlarını daraltıp ağrıyı ortadan kaldırıyor. Bu yüzden başı bir bez ya da tülbent yardımıyla sıkıca sarmak baş ağrısını ilaçsız geçirmenin en etkili yolları arasında. dört. Gürültülü bir ortamda durmayın. Baş ağrısı yaşadığınız anda ses ve ışığa hassas olmanız normal. Özellikle A V M, konser ve pazar alanları gibi sesin çok yoğun olduğu bölgelerde başınızın ağrıması çok olası. Ağrınızın bir an önce geçmesini istiyorsanız ses ve gürültüden olabildiğince hızlı bir şekilde uzaklaşın. beş. Yeterli düzeyde uyku çok önemli. Hafta sonu ve hafta içi uyku saatlerimiz genelde değişir. Hafta sonu daha geç yatar ve daha geç kalkarız. Bu değişen uyku düzeni vücudu sersemletmeye yeter. Eğer dengesiz bir uyku düzenine sahipseniz sık sık baş ağrısı yaşamanız olası. Düzenli bir uyku uyursanız baş ağrınız da azalacaktır.
altı. Temiz hava almaya çalışın. Açık havada yapacağınız yarım saatlik bir yürüyüş baş ağrınızı geçirmeye yardımcı olacaktır. Çünkü yürüyüş sırasında vücut ağrı kesici özelliği olan endorfin hormonunu salgılar ve bu da baş ağrısını ilaçsız bir şekilde geçirmenizi sağlar. yedi. Kafein ağrınızı dindirebilir. Bir insanın günlük en fazla alması gereken kafein miktarı üç yüz miligramdır. Eğer günlük kafein ihtiyacınızı aşmadıysanız baş ağrınızı geçirme konusunda bir fincan kahve faydalı olacaktır. Fakat miktarınızı aştıysanız muhtemelen baş ağrınızın sebebi bu olabilir. Bu durumda bol bol su tüketmeye çalışın. sekiz. Susuzluk en büyük ağrı nedeni. Beynimizin yüzde yetmişini oluşturan sudur ve suyun bizim için birçok faydası mevcut. Eğer vücut susuz kalırsa beyin o andan itibaren sinyaller göndermeye başlar ve baş ağrısı oluşur. Gün içinde en az iki litre su içmeye özen gösterirseniz baş ağrısı yaşama ihtimaliniz oldukça düşük olacaktır. dokuz. Ağrı kesiciyi sık tüketmeyin. Eğer haftada bir defadan fazla ağrı kesici kullanıyorsanız kesinlikle bu sayıyı azaltın. Çünkü sık kullanılan ağrı kesiciye karşı vücut alışkanlık gösterir ve başınız ağrıdığı sırada içtiğiniz ilacın hiçbir etkisi olmaz. Bu yüzden ağrı kesici haftada en fazla bir kez kullanın. on. Aromaterapi yöntemini deneyin. Nane, okaliptüs, lavanta gibi yağlar özellikle vücut ağrılarını azaltmak için kullanılan masaj yağlarıdır. Bu tür yağlar aynı zamanda baş ağrınız için de kurtarıcınız olabilir. Bu yağlardan elinizde mevcutsa biraz yağ ile başınıza masaj yapmak ağrıya karşı oldukça iyi bir etki gösterecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de kendinizde uyguladığınız yöntemler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.